Enchanters, the time
Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Büyük gibiyim. Evet. Kendime büyük geldim bir an. Evet arkadaşlar, Drone Swarm nasıl bir oyun birlikte bakalım edelim. Seversek oynayalım, bitirelim. Şunlar, şu dronlara baksana. O ana ekranda çok hoş olmamış mı şu ya? Ana ekranda oynuyormuşuz sadece, değil mi? <laughs> Öyle manyaklıklar yapıyormuşum. Yok yok, öyle şeyler yapmayacağım. Hadi bakalım yeni oyun. Profil adı Default mu? Mabik. Devam. Drone Swarm strateji oyunlarına farklı bir yaklaşım getiriyoruz. Sürüyü çok farklı bir biçimde kullanabilirsin. Denemekte öz... Ne?
January twenty-first, twenty-one eleven.
iki bin yüz on bir tarihini asla unutmayacağım.
Date I will never forget.
Küre yörüngemizde görünmüştü.
The day the sphere appeared in our orbit.
Buna hazırlıklı değildik.
We were not ready.
Hmm.
Out of options, we unleashed every nuke we had.
Başka seçeneğimiz yoktu. Ve elimizdeki tüm nükleer füzeleri gönderdik.
We only succeeded in destroying our own planet.
Sonuçta başardığımız tek şey kendi gezegenimizi yok etmek oldu.
Boys with bows and arrows.
Karşılığında taş atan çocuklar gibiydik.
The last remnants of Earth tried to resist, tried to survive.
Dünyada son hayatta kalanlar karşı koymaya, hayatta kalmaya çalıştı.
So did my brother and I.
Ben ve erkek kardeşim de, ama durum umutsuzdu.
But it was hopeless. Yet we kept fighting until that one fateful day when he subconsciously transferred his soul into a drone.
Ancak yine de savaşmaya devam ettik. Ta ki o güne kadar. O gün kardeşim ruhunu istemsiz şekilde bir drone'a aktardı. Görünüşe göre Aiden anahtar parçaydı.
Turns out Aiden was the key. Because of him, Eva sensed our way out.
Onun sayesinde Eva nasıl kurtarabileceğimizi öngördü.
Through the sphere, she initiated the Great Sacrifice.
Küre üzerinden büyük fedakarlık hareketini başlattı. otuz iki bin
thirty-two thousand human psionics merged their soul into the swarm that day.
pis-, psiyonik insan bir şeyler yaptılar ha.
Now, ours to command, we used the swarm to rebuild.
Artık bizim komutamıza geçen sürü ile yeniden inşa etmeye başladık.
But it was too late.
Ama artık çok geçti.
Earth was lost.
Dünyayı kaybetmiştik. Nice, nice, nice.
Eva studied the sphere with her powers and found a way to build our first interstellar ship, the Argo, powered by the sphere, protected by the swarm.
Argo. The Argo. Kürenin gücünü kullanıyor. Sürü tarafından korunuyordu.
On it, thirty-two thousand human souls locked in stasis.
İçinde ise otuz iki bin insan ruhunu hiper, hibernasyon halinde bekliyordu.
But power attracts power, and the Vor were drawn to the energy of the sphere.
Ancak güç, gücü çeker. Kürenin enerjisi Vorh'lan, Vorh'ların dikkatini çekmişti.
They could not have it.
Onu asla ele geçirmeleri, geçmemeleri gerekiyordu.
The swarm, it was like trying to control a tornado.
Oh. Hmm.
Some say we should have died along with our planet. I Say, this is our chance to start anew. My name is Carter, captain of the Argo, and we will find new Earth.
Wow. Adım Carter. Carter. Argo'nun kaptanıyım ve kürenin yardımıyla yeni bir dünya bulacağım. Wow, wow, wow. Manyak hikayesi varmış lan. Ben hikayesi olabileceğini düşünmüştüm.
Jump successful. We just entered a new cluster and are ready to scan, Captain.
Sıçrama başarılı kaptan. Yeni bir yıldız kümesine girdik. Tarama yapmaya hazırız.
I hope we find a suitable planet fast.
Umarım hızla uygun bir gezegen bulur.
Earth is running out of time.
Dünyanın zamanı giderek azalıyor.
We need a new home.
Yeni bir yuvaya ihtiyacımız var. Çatışmaya gir.
Unknown vessel, this is the Argo.
Hoş geldin ve görüşürüz.
Cease fire. We come in peace.
Bilinmeyen gemi bura, burası Argo.
No response, Captain. Battle station.
Cevap yok kaptan. Savaş istasyonları. Ee, okey.
The swarm is ripping them apart.
Saldırıyorum. Saldırıyorum da bana vuruyorlar. Okey. Temelini çözdüm.
More energy signatures.
Daha fazla enerji sinyali.
Remember, Carter, you can use the swarm defensively as well.
Unutma Carter. Sürüyü savunma için de kullanabilirsin. Tamam. Q'dayken W. Okey. Bir savunma kalkanı oluşturduk.
Careful, Captain. They may punch through the wall.
Duvar yok edilmek üzere. Farkındayım. İkinci bir duvar hattı çekiyorum o yüzden. İçinden geçiyorum. Okey. Bunların içinden geçip bunları yok edeceğiz. Q ile bu, onu bu. Yolu iptal et.
More incoming. No problem for me.
Okey. Sağ tuşla yollarımızı iptal ediyoruz. Şunu iptal et. Böyle bir yol çek. Bu yolu iptal et. Şunu çek. Şunu çek. İçinden geç. İçinden geç. Şöyle. Bunu iptal et. Bunun içinden geç. Sonra bunun içinden geç. İşte böyle. Bu W. Şöyle bir halka çiz. Çizemiyorsun. Şunu iptal et. Bunu iptal et. Bunu iptal et. Bunu çek. Q'ya geç. Bunu yap. Bunu yap. Şu gelecek rotasyonunu bilmem lazım bir de.
That was it.
Okey, okey, okey.
System clear.
Sisteme sıçrama alanına girmeye hazırlanıyor. Tamam. Ne yapıyorsun be? Drone Swarm diye bir oyun yönetiyoruz. Bir fırtına gibi dronlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. otuz iki bin drone'umuz var. Bunlar otuz iki bin insanın ruhunu barındırıyor. Dünyamız yok edildi bir e, bu, bu tarz bir alet tarafından ama bu aleti ele geçirip kendimiz üretmeyi başardık. Ve şimdi dünyamızın yerini alacak bir dünya arıyoruz. Sıfır dünya, sıfır, bir dünyadan ayrılışın ardından geçen gün dayısı. Gün sayısı, gün, gün dayısı dedim. Tamam. Carter, eşik. Dünyaya benzer bir gezegen bulmak için yakınlardaki eşik sistemini keşfedeceğiz. Sıçrayalım bakalım. Toplam drone sayımız var. Canlarımız var, bir şeylerimiz var.
Captain, there's already someone here.
Jüpiter.
Sensors are showing it's the same type of ship that attacked the Argo back at Earth.
Ha, bir dakika. Bak şurada. Şuraya sıçrayacağız. Sonra bununla. Sonuç e, kesin değil. Daha yakından taranması gerekiyor.
They sent us a message. Translate.
Unknown vessel, you are in Vor territory. Leave or be fired upon.
This is bad news, Captain. We cannot leave without scanning the system.
Tamam, bunu parçaladık. Kendimizi savunmamız lazım. Tamam, meteorlar geliyor gördüğüm kadarıyla. Şunları iptal et. Dronlarımın hepsi geri dönsün. Ee, kendim nasıl sıçrayacağım? Ee, mavi navigasyonun herhangi bir etkisi yoktur. Eşik. Nereden çıkacağım peki? Gemimin yerini gösteriyorsun. Okey. Bir halt yok buralarda.
No idle threat, then.
Boş bir tehdit değilmiş demek.
That's it? Could have been worse.
Bu kadar mı? Daha kötü olabilirdi. Evet.
I just had to jinx it, didn't I?
More vessels identified. More folding signatures detected.
Tamamdır. Bunu es geç. Şöyle. Şunun içinden geçmeliyim bir de.
All of the just because we trespassed.
Ş- Bir dakika.
Let's do what we came for and leave.
Şunların da içinden geçmeliyim. Tamam. Şunu iptal et şimdilik. Sistem taramasını başlat. Aday gezegen taranıyor. Nice. D C'den bir şey attın. Bakarım canımın içi. Aday gezegenin atmosfer e, gaz e, bileşimi insan yaşamı için uygun değil ama Eva kürenin bu özel yere maruz kaldığında daha fazla e, sırrın ortaya çıkacağını bildirdi. Okey. Sürü D P'si.
Captain, I finished compiling the data on the enemy.
Kaptan, düşman hakkındaki verileri derledim.
It's the Vor.
İsimleri War.
They're indeed the ones who attacked us back home and who are technologically superior to humanity.
War. Gerçekten de bize e, evimizde saldıran olan onlardı. Ve teknolojik olarak çok
Highly advanced.
Still no match for us, right, Aiden?
gelişmişlerine rağmen bizimle boy ölçüşemiyorlar değil mi Aydın?
Indeed, brother.
Aynen öyle kardeşim.
Anyway, their ships are heavily armored and employ high-tech missile-based weaponry.
Her neyse, gemilerinin zırhları sağlamdır ve ileri teknoloji füze tabanlı silahlar kullanırlar.
What we have, thanks to the drones, is our maneuverability.
Dronlar sayesinde biz de manevra kabiliyetine sahibiz. Öyleyse
So let's use that to our advantage.
hadi bunu avantaja çevirelim. Çevirelim balım. Sistem hazır. Sıçrama alanı ilerlemeye hazırlanıyor. Haydi bakalım. Bakın fark etseniz bir yerimiz böyle hafif bir açıkta kalıyor. otuz iki bin yetmemiş. otuz iki bin drone tam yetmemiş bize. Dünya arayışında ayrılan ayrışımızın ardından iki gün geçti. Beceri puanları falan. Bakayım. Evet, teknoloji ödülleri var burada. Başka tehlike seviyesi bir. Hadi gidelim. Herhalde tutorial bitti bitecek gibi. Jüpiter kütlesi cismin Jüpiter kütlesi cinsinden kütle.
Oh, great. The Vor again, already in position.
Tamam. Hmm.
Let's try this again. Vorship, this is the cargo.
Bunlara karşı şöyle bir kalkan oluşturacağım.
We're here to scan the system's planets, nothing else. But we will defend ourselves.
You are trespassing.
Aa, saldırım boşa gitti.
Without permission of our Empress, we cannot tolerate that.
I'm under the impression that this will become a running theme with these Vor aliens.
Şu ikisini haşladım şimdi. Tamam. Şöyle haşladım. Böyle haşladım. Bir de böyle geçtim. Bir de böyle geçtim.
Here's to hoping we were
Bitti. Şu, şu.
More vessels identified. More enemies folding in.
Tamam. Tamam. İçinden geçtik. Bir de şöyle geçtik. Bunun da böyle geçtik. Bu çok uzakta. Bunu geç. Şu savunmayı kaldır. Bunu kaldır. Onun yerine şöyle bir savunma çek. Gel buna bir tane daha vur. Sonra şuna vur.
All right, Captain. System clear.
Hmm. Şunu kaçırmamam lazım. Bu uçan arkadaşları içinden bir şey çıkabilir. Patlatılabilir bir nesne sonuçta. Başlat taramayı. Aday gezegeni tarıyoruz. <laughs> Okay, we found a strange energy reading the trophy. Okay. Buralardan bir bok çıkmadı. Ama güzel şeyleri kazandık. Bakalım bunları nasıl kullanıyoruz. Şu an hani kalkan üzerine gidersem bence üçüncü güne geçtik. Baya. Evet, yeni sürü becerisi öğrenildi. Kalıcı. Kavisli saldırı. Şarj edilebilir e, saldırı dronları. E, hedefe tıklayıp basılı tut ve güçlü... Okey. Hmm. Belli bir alana doğru gönderiyorum. Bir sürü drone'u. <clears throat> Herhangi bir yükseltmemiz yok. Beceri puanımız yok. Burada ne? Teknoloji üründe, sürü becerileri. Pasif yükseltmeler falan fiş mekanlar. Aa, savaş topunu teknolojisini öğrenecekmişiz burada. Bir şeyleri itebiliyoruz. Yıldızlar arasındaki boşluktaki cisimleri falan vurmak için. Genel Jüpiter bölgesindeyiz. Parsek diskinden üç yüz kırk dört.
The sensors show a warship being attacked by someone else?
Sensör bir vahan.
I'm translating this new faction's language.
Hmm.
Hopefully we have more luck with them.
Hocam.
Unknown vessel, this is the Argo. Do not fire. We come in peace.
Of course you are.
Tabii ki öyle. Tıpkı dostumuzmuş gibi davranan o son gemi gibi.
Just like the last ship that pretended not to be hostile. We will not fall for the same four trick twice.
Hocam şu yeni saldırımı bir senin üzerine deneyebilir miyim? Lan içime girdi. Dümbük.
Beware of their lasers. If the swarm diminishes, they will punch right through.
Dashan presence detected. More vessels are coming in.
Hayır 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 hayır. Hayır. Sağlam vuruyorsun.
Our hull is down to seventy-five percent.
Lan oğlum. Şuraya bir kalkan atsanıza.
There's more of them warping in.
Now that it's over, who exactly were those aliens?
Bayağı drone kaybettim ha. Şöyle bir dur bakayım. Toplam drone sayısından bayağı bir kaybımız var. Neden böyle oldu? Sistem bir tarayalım. Bayağı drone kaybettim. Basılı tutup yükseltip ondan sonra yollayayım. Ee, planetin e, toprak kompozisyonu çok değişik, farklı. We found a strange energy reading at the release set of the same day. Memory encoding. Gene karmaşık karmaşık memoriler falan keşfettik.
Carter, can you feel it? Your psionic powers growing.
Carter, hissedebiliyor musun? Psikonik güçlerin artıyor. Sürüye yeni yetenekler öğretmek için bu gücü kullanabilirim.
I might be able to use that to teach the swarm new capabilities.
Great. We need any edge we can get. What about the Argo?
Harika, elde edebileceğiniz her avantaja ihtiyacı var.
Anything we can do with the alien components we've salvaged so far?
Peki Argo, şimdiye kadar e, yağmaladığımız uzaylı bileşenleri...
Well, after the appropriate research has been conducted, likely.
Hoş geldin, günaydın mı?
Reverse engineering some of the technology should be viable, so we might retrofit the Argo.
Evet, günaydın kardeşim.
Just imagine the possibilities.
Hadi bakalım. Bu kadarı bile çok heyecan verici ha. Dronlar geri gelin. Hadi bir sıçrayalım bakalım. Büyük ihtimalle şimdi öğreticinin ilk kısmını bitirdik ve yeteneklerimizi açacağız. Herifler döne döne lazer atıyordu ya. Şerefsizlik ya. Dört gün geçti dünya. Dünyadan dört gündür uzaktayız. Aa, yetmedi. Hocam. Hmm, bekliyorum kaç K ile vuracağım bek o, şey yapıyorum. Bu ne? Sis. Sise gitmedik. E şu şarj edilebilir. Bunun da şarj edilebilir yeteneği var. Hadi buraya gidelim. Ya da aynı yeri ikinci kez oynayabiliyor muyuz? Aa, oynayamıyoruz. Peki geriye gittiğimiz zaman olmuyor. Yükseltmelerde de kavisi saldırı. Savaş topu. Bunları şey yap. Navigasyona geri dön. Sise gidiyorum abi. Kavşakta e, yeni dünya güzel olacak. Tarayacağız, tarayacağız.
There's a cargo container stranded on the other side of this asteroid.
Biz aynen ya. Sen okuyorken daha çok görüşüyorduk aynen.
If we carefully push it towards the Argo, we might be able to retrieve it.
Hmm, Hmm.
Its structural integrity is decaying. Best not to waste any more time then.
Tam tam. Shit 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 shit. Gelin buraya. Şunu iteceğiz. Hmm, onu itemedik. Gelin bakayım. Çok az lazım. Gelin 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 gelin. Sanırım oldu ya. Drone zone'a geldi. Ha, gelmemiş.
Perfect. We got it.
Ele geçirdi.
The container itself is worth a study as well.
Konteynerin kendisini de inceleme gerekiyor. Ha, incelemeye değer. Hadi bakalım. Aa, burası bu kadar mıydı? İş fiziksel olarak aşırı yoruyor. Bir de bugün hafta sonu daha da yoğundu. Hmm, anladım. Aşçı olmak zor hocam. Aşçılık zor iş. Zor meslek. Şefim bugün neler yaptınız? Level atlamadık mı lan? Beş gün geçti daha. Tabii hiçbir şey öldürmediğimiz için. Argo gövde sağlamlığı. Türkçeleştirmesi herhalde otomatik yapmışlar. Ne teknolojisi var? Kesintisiz bir döngü oluşturarak e, oluşturmak için saldırı böyle e, kapalı. Okey. Çemberler falan. Bugün ne yapmadım ki? Neler yaptınız hocam?
We'll jump right into an ongoing battle. With a bit of luck, they'll ignore us and we can scan for suitable planets without any interference.
Bizim amacımız gezegen aramak. Onlar birbirlerine giriyor. Şu ikisinin kavgasına karışmasak.
So much for that. Guess we have to finish this fight before we can start the scanning process.
Aa, yanlış iş yaptık.
Bunu kapat, bunu kapat.
Our hull is down to seventy-five percent.
Şunu al.
Our hull integrity is at fifty percent.
Bunu al.
It's getting close. Our hull is down to twenty-five percent. Captain, protect the Argo now. We're at fifteen percent.
Ya koruyorum, koruyorum. Dur kızım ya.
They really want this station destroyed. And us.
We have to be mindful of those heavy lasers. Perhaps we can disrupt them with a counterattack.
Tamam, tamam, tamam.
And thus resetting their lasers. Great idea.
Aha duvarlarımızı es mi geçecek?
Dashan vessels identified as hostile. More vessels are coming in.
bir, iki, üç, dört, beş. Vurabildiğim kadar. Lan ben patladım. Üf, demin gereksiz yere hasar aldığımız için oldu bu. Orada savaşı tekrar başlat. Savaşı tekrar başlat. <coughs> Çatışmaya sıçra. Kalkan bir tık şöyle gereksiz oldu. Bak. Jup, jup, jup. Bak şöyle. Lan içeri girme. Sıçarım çarkına.
More vessels are coming in.
Hadi. Vurmadan, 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 vurmadan. Vurmadan, vurmadan. Hadi. Gidiş rotasına çocuklar. İşte böyle. Oradan gidin. Oradan dönün. Hayır. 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 Aldık. Aldık çocuklar.
The station is not attacking you.
They're also not responding. They're transmitting a signal to a nearby system. How about we check it out after we finish our scans here?
Ederiz ederiz. Bir tarayalım, kontrol edeceğiz. Dur bir. Allah Allah. <coughs> Patatesli peynirli gözleme, menemen, elli tane kahvaltı tabağı, omlet, margarita pizza, dört tane, on tane karışık pizza. Neler yapmışsın lan sen bugün? Siz bayağı iyi kazanıyorsunuz oğlum dükkanda o zaman.
This new faction is known as the Dashan and appears to be at war with the Vor. Their engine and weapon systems look advanced, but their hull seems low-tech in comparison.
Given the few high-tech components they maintain, I conclude that the Dashan were provided those parts by another civilization.
Bizimkiler nasıl daha düşük lan? iki saat daha önce öldürdüm.
I wonder who that might have been.
Acaba kim vermiş olabilir?
In contrast to the Vor, they employ energy-based weapons.
Enerji değerli silahlar kullanıyorlar. Muhtemelen zayıf oldukları için de yüz yüze dövüşmek yerine vurkaç taktikleri kullanmak.
They also prefer to employ hit-and-run tactics rather than a strike, probably because of their fragility.
O yüzden hızlı bir araçtı. Aynen kaçtı birkaç kez.
We'll have to find a way to counter that.
Hı hı. Bulacağız. Dur dur bulacağız. Drone sayımızdan önce sağlığımızın bir toparlanması lazım. Bir sıçra bakayım. <coughs> Güçlenmemiz lazım. İyi kazandık da ucu ucuna kazandık. Ha, siz dükkanda iyi kazandınız, anladım. Altıncı güne geldik lan. Hadi upgrade. Sonunda bir beceri puanı aldık ya. Ne bu? Ha şu. Kavesli saldırı yerine savaş topunun yerini alacağım bunu. Öğren. Ha, hepsi mevcut. Oluyor. He. Mesela bunu nasıl deniyor? Deneyimleme şansımız var mı burada? Yok. Navigasyona geri dönüyoruz. Hmm. Son zorlayıcıda oynuyorum arkadaşlar. Zor, zorlayıcı hikaye modu. Modlar var. Yukarıda. Ee, hasar analizi e, kanalları. Burada ne var? Teknoloji ödülü var. Burada ne var? Teknoloji ödülü yok. Şuraya gidelim. Tehlike seviyesi iki, tehlike seviyesi üç. Buraya gidelim. Tehlike seviyesi iki. Buraya sıçrayalım. Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol, bir şey yap. Canımı sıkma benim.